Paşa.
İkinci Jön Türk Kongresi'nde artık silahlı mukavemet kararı alıyor.
Kongre.
Asker üyeler emirlerindeki askerlerle veya sivil halkla beraber dağa çıkıyorlar. Abdülhamit diyor ki bunu Huruç ale's-sultan sayarım.
Sultana baş kaldırma.
Huruç, Huruç
Baş kaldı.
Yani gebertirim sizinin şey ismi.
Ali Sultan ha, evet, kibar ismi.
Kibar versiyon.
Yani bunun cezası mutlaka ölümdür.
Kibar ismi.
Ölümdür. Müşir Şemsi Paşa'yı görevlendiriyor.
Maraşal yani adam.
Maraşal. Şemsi Paşa da yedeklerle beraber manastıra geliyor. Yıldız Sarayı'na telgraf çekiyor. Geldim, duruma el koydum. Gerekeni yarın sabah yapacağım. Yani ortadan kaldıracağım.
Öldüreceğim diyor yani. Ha.
Öldüreceğim diyor kısaca. Şemsi Paşa postaneden çıkıyor, korumaları vesaire filan hepsi yanında. Arabasına binecek ve gidecek. Ertesi günde hareket başlayacak. O sırada Atıf, Mülazım Atıf üç el ateş etmiştir. Bir tanesi şah damarını parçalamıştır. Hmm. Şemsi Paşa'nın ölümü büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor Abdülhamit'te.